Arkadaşlar hazır mısınız? Helikopter görevini yapmaya gidiyorum. Önceki videoda e, normalde ben bir sefer denedim, yapamadım. Bayağı zorlandım çünkü çok zor bir görevmiş. G T A dörtteyken biraz helikopter fiziği falan değişmiş. Ama şimdi sizlerle beraber deneyeceğim. Bakalım yapabilecek miyim? Şuna bineyim bir. Hadi oğlum. Hadi bakayım. Hadi aslanım, hadi canım benim. Sikini aşağıya gidelim, hadi bakayım. Şuraları hızlıca geçebiliyorsak geçelim çünkü mevzuyu biliyorsunuz zaten, yani görevi biliyorsunuz. Amacım da speedrun atmak. O yüzden birazcık şey yapmam lazım. Mevzuya hızlı girişmem lazım. Sadece şöyle bir mevzu var. Gerçekten helikopter bak çok ağır hareket ediyor. Anlamışsınızdır. Bir de enter tuşuyla bırakmamızı istiyor. Bu da ekstra. Bak mesela şu anda abi yani helikopteri çarpmamam lazım. Çarpınca kırılıyor. Yani tekrar başa dönüyorsunuz falan. Ama normalde helikopter sıfırlanması lazım diye biliyorum. Bu oyunda helikopteri kırarsanız direkt şey oluyor. Görev iptal oluyor. Onu söyleyeyim. Mesela şöyle. Mesela bıraktım. Anladın ama helikoptere vurmamaları lazım. Hem işçilerin helikoptere vurmaması lazım. Hem de süre boyunca gidip bombaları koymam lazım. Ciddi anlamda bu oyundayken zor bu görev. Bak. Çarpsam git, gitti, anlatabiliyor muyum? Bir de kamera açıları çok kötü. Yani böyle şöyle mi süreyim bilmiyorum ya. Biraz uzaktan süreyim de bari belki yakınlaştırma muhabbetine girmez. Şuna bak. Helikopteri normal helikopter fiziğine yapmışlar. Allah'ın cezaları ya. Bir helikopter bu kadar zor dönebilir mi ya? Neyse. Ağlamayalım abi. Yapacağız bu görevi, yapacağız. Sike sike bu görevi yapmazsan oyun bitmiyor amına koyayım. Şuna bak. Yok abi böyle de kamera çok uzak oluyor ya. Kesin çarparım yani. Tam yönünü ayarlamadan çıkmayacağız işte. Mesela şu an yönünü ayarladım. Yardıracağım. İyi gidiyorum bence şu anda. Dersimi almışım gibi. <laughs> Önceki yapamadığım görevde. Sonra. Hadi. Abi. Ah. Abi.
Bıraktım. Şöyle dön, dön. Beni mi indirmeye çalışıyordu lan o? Oğlum oyunun bug'ına falan denk gelmeyelim. Zaten görev zor. Ah Allah'ım yapma sakın. Sakın. E, sürem de var ya arkadaşlar, biraz acele de etmeye çalışıyorum. Çünkü ah, tuşlarla oynuyorum. Acaba mouse'la oynamak daha kolay mıydı? Sanmam da. Çok kolay olacağını sanmam. Aldım. Son bir bomba kaldı. Diğeri bir üst katta, diğeri son katta. Dur. Hiç bu görevi bu şekilde yapacaklarını düşünmemiştim ya. Daha pratik olur gibi düşünmüştüm. Ama biliyordum yani. Bir bokluk çıkacağını biliyordum da. Çarpma. Abi sola niye gidiyor? Bir git. Koparsan ananı sikerim ya. Abi gitmiyor. Sağa dönmüyor. Helikopter sağa dönmüyor. Ne yapabilirim?
Ah. Arkadaşlar. Ah. Of. Lan yemin ediyorum. üç, dört, beş. Artık kaç bilmiyorum. Kaçıncı deneyişimde yaptım sonunda. Fark etmişsinizdir videoda. Mekanı. Ne oldu lan oyuna, ne oldu amına koyayım. Neyse görevi geçtim, save alsın. Oh. Arkadaşlar oyunu yeniden başlatıyorum.